Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Brawl Stars'ta karakter satın alacağız. Nasıl yapacağız diyorsanız, evet. Benim arkadaşlar biriktirdiğim 181 elmas var arkadaşlar. Ve biz bu 181 elması arkadaşlar harcayacağız. Şu anda bakın, istersem arkadaşlar gelip buradan şey alabiliyorum. Mecha Mortis'i ya da Mecha Crow alabiliyorum bakın. Param yetiyor. Ama ben bunu yapmayacağım. Ve gelip arkadaşlar buradan istediğim herhangi bir destansı karakteri alacağım. Tam arkadaşlar 9 tane seçeneğim var. Şu oyunun sesini bir <laughs> kapatacağım. Şimdi burada arkadaşlar bakın burada Griff'i alabiliriz. Sonradan bunu alabiliriz. Bunu alabilirim. Ya ben Hank'ten yanayım. Hank güzel gibi. Ama ben bu karakteri de çok seviyorum. Bayağı güçlü yani. Ama Hank'in oynaması çok keyifli abi. Bakacağım. Bak. Baksana çok vurmuyor mu? Hoppa. Hop. Çok. Bayağı bir vuruyor ya. Alsam mı? Bak. Çok iyi değil mi ya? Kimi alsam ya? Ya şimdi bunu da alabilirim. Güzel kostümü de yok ama. Angelo'yu hiç almayacağım zaten. Angelo'yu hiç sevmiyorum. Lola da alabilirim mesela. Lola da alabilirim. Sonradan Bella alabilirim. Buna belki kostüm de alırım. Çok kararsızım ya. Eşya alabilirim. Ve yanında şunu falan alırım. Hank'in hasarı 2000 biliyor. Ya ben Ya ben Hank'i alacağım abi ya. Ya ben Hank'i alacağım. O zaman arkadaşlar ya da ben bunu da alırım. Hasar 1500 şu an. Hank'in mi daha fazla? Hank'in 2000 ya. Şunu deneyeceğim. Ya çünkü ikisini de çok sevdim abi. Baksana. Ama Hank tam doldurunca daha çok vuruyor. Ve ultisi alan hasarı veriyor. Bak. Hop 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 hop. Bayağı vuran bir karakter yani. Ama ben genellikle sevmiyorum abicim onları. Yani keskin nişancı sevmiyorum abi. Ben o zaman bunu alacağım yani ya. Alıyorum. Aa, <laughs> alıyorum alıyorum. Aldım. Hoppa. Evet aldık. Şu anda hesapta 12 tane <laughs> elmas var. Ama güzel bence. Hesapta 47 karakter oldu. Nani de hiç oynamadım. Bari şunları bir oynayalım. İlk Nani oynayacağım. Uf, valla aldım bakalım. Karakter ama ya iyi. Mecha kostüm almayı düşünüyordum. Ama karakter daha iyi. Bana sorarsanız karakter alırım ben. Baksana zincirin öyle. Oho. Atışları bayağı iyi ya. Hop. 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 Lan bir tane tutturamıyorum. Hop. Hoho ben. Lan adam <laughs> ultiyi boş yere attı. Lan oğlum. Lan oğlum. Ulan oğlum. Ulan oğlum. Gel la buraya. Oğlum. Oğlum gel. Oğlum gel. Lan osuruk. Kötü oynadım. Şimdi Hank deneyeceğim. O zaman alıyorum oynuyorum. Hatta belki ilerleyen videolarda Hank'i kostüm de alabiliriz arkadaşlar. Hank güzel olursa, iyi o karakterse. Evet bunlar geldi. Hank seviyorum abi ya. Güzel. Bak. Çüş. 2100. Hani acayip iyi hasar ya. Cidden iyi hasar bu arada ya.
Hop. Hop. <laughs> Oğlum çok iyi lan. Bence karakter güzel bu arada ya. Karakter ben beğendim. Bayağı beğendim. Maisie'yi almama iyi olmuş. Maisie'yi almamam bence çok iyi olmuş fazlasıyla. Hoppa. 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 Oh my god man, come on. Hoppa. Wow. Oğlum karakter bence acayip iyi ya. Gereksiz güçlü ayrıca. Bir de şunu 11 seviye yapsam var ya abim. Herkesi yok eder bu arada. Yemin herkesi yok eder yani. Aa, bu kalmış. Ho. Bayağı iyi karakter. Ben bayağı bir beğendim bu arada. Efsane ya. Gizemli olabilirmiş karakter. Kostüm mü alsam? Şu an istersen alırım aslında ya. Başka da kostümü yok Reis'in ya. O kadar. Aynen ya. Başka kostümü yok adamın. Uf, ah be. Şunu deneyeceğim. Oo. Hank'in kostümlerinde öyle aman aman bir şey yok bence. Çünkü karakter abicim. Aa, abi kostümden bir özelliği olmaz. Bak. Güzel ama ya karakter güzel, onu söyleyeyim. Ya değer mi onu bilmiyorum bak. Kostüm mü alsak ya? Video çok boş oldu.
Oh, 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 oh. Ben eskiden Bull'a Brawl diyordum. Buna da Danger diyordum. Vallahi aldık abi karakter. <laughs> Aldık bayağı. Güzel ya. Aldık karakter. Bayağı iyi. Başka bir videoda da şu görevi yaparız. Ya da ben yapar gösteririm size arkadaşlar. Şu oyun modunu deneyeceğim. <laughs> Çok bir şey yapmayacağım. Hank'le gireyim. Oyun modunu unuttum ya. Ne yapıyorduk? Bu bayağı bir eskiden gelen bir oyun modu ya. Çok eski. Neydi? Clancy'nin oldu. Clancy'nin daha oyuna yeni geldiği bir şeydi abi ya. Hatırladım ya. Ha, mantığı anladım az çok. Ha, burada her şeyi yapman gerekiyor. La bu oyun modu çok kolay. Ana bitti. <laughs> Oyun modu aşırı kolay. Oyun modu gereksiz kolay. Ana çok kolay la. <laughs> Arkadaşlar bu oyun modu acayip kolay. Cidden çok kolay. <laughs> İyi ya, bayağı iyi. Vallahi artık hesapta 47 karakter var. Şu anda benim açılmam sadece 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane şeyim kaldı.
Destansı karakterim. Şu anda çünkü bende tam olarak kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tane. Yani oyunda toplam 28 tane efsane güzel destansı karakter var. Aynen. Şunları açsam mı? Yok. Ve max olan karakterlerim arkadaşlar.